Stop etti. Çok klasik.
Aa, görmedim. Pardon. Böyle bir araba sizi solluyorsa bilin ki çok yavaş gidiyorsunuzdur. Soğuk ve galiba takla atıyorum şu an. Şimdi havalandırması var ama bu ısıtmıyor galiba. Doluyorum. Bakalım drift'e gelecek mi? Drift'e gelmek mi? Ne diyorum ben ya? <laughs> Bajaj'da ikinci günüm diyebiliriz. El freni çekmezsek gitmiyor tabii. Pozitif. Allah! Pedallar mesela bırakıyorsun. Geliyor mu gelmiyor mu belli değil. Tümsek. Ah! Çukur. Gel gel içimden geç. Yol tutuş denediğim yere geldik. Galiba taklatıyorum.
Hamurdan başka ne aldın?
Ha! Kafam. Arabaya binerken nasıl şey çarpabiliyor böyle?
Ya
Ay. Oo, her şey her yer sıkıştı. Ha, ne aldım? Sucuk aldım.
başka Şahin aldın mı?
Peynir aldım. Ne Şahin? Şahin altın kesim.
Bu Şahin mi?
Şahin evet. Ne oldu, beğendin mi? Evet, sırf çocuk kanallarındaki reklamlarından dolayı Şahin'i bilen oğlumuz ne istedi? Gitti. Şahin altın kesim istedi burada. Hah. Tut bakalım. Bak buradaki
Bu hamur mu?
o hamur. Bunlar da buradaki gözler sayesinde, kilitli gözler sayesinde, yanlış olmasın. Burası bu hale geldi. Evet, hadi gidip kahvaltımızı yapalım, olur mu? Alo, merhaba.
Alo. Merhaba.
Evet, e evet.
Evet. Evet.
Nerede bu araba? Sence? Bajaj Qute'u Bajaj'ı bir deneme amaçlı yıkamaya getirdim. Acaba içine su alıyor mu? Muhtemelen alıyordur da. Göreceğiz bakalım alıyor mu, almıyor mu?
iki yüz C C motor var.
Abi dizel mi bu şey, benzin mi bu?
Benzin benzin.
L P G falan?
Hiç öyle bir şey yok. üç litre yakıyor, ne L P G'si? üç litre yetmez mi?
Ne ne yetmiyor abi, yeter işte, daha ne yapacaksın?
yüz kilometrede üç litre yakıyor işte, daha ne?
Daha iyi. Daha ne?
Ama gitmiyor işte.
Ay iki yüz.
Evet, bir sonraki gün yıkamadayım. Bakalım aracın içine ne kadar su girecek, girecek mi göreceğiz bunu birazdan. Paspaslar da yıkandı. Araçta iki tane paspas bulunuyor. Bir tanesi bu. Böyle. İkincisi de bu. Böyle. Onlar şu anda kurumakla meşgullerken böyle bir havada nasıl kuracaklar bilmiyorum ama kuracaklar. Baksana şuna. Bajaj'ın rengini değiştirdik. Merak ettiğim bir soru da acaba motor hemen çalışacak mı yıkandıktan sonra? Evet, yıkama sonrasının ilk anları nasıl? Şöyle ki içeride bir miktar su var. Ama tabii kapı içlerinde yaptığımızı düşünürsek buralarda böyle biraz su durumu var. Yalan değil. Arka tarafa bakayım. Burada da tabii kapıları yıkarken gelen sular duruyor aynen. Tavandan gelen bir şey var mı? Yok. Camlardan biraz içeri sızma hali olmuş tabii. Heh, işte bu. Aynen böyle. Bajajla yola çıkmadan sıcak bir çay içmem lazım. Çünkü bunu istiyor. Üşüyeceğim bugün. Bir de yıkattım ya, of aman tanrım. Böyle şeyler spor arabalarda olur.